Zümra.
Evet.
Evet. Zümra Ufuk Behram.
Evet.
Evet, masanın üstünde siz, Alican orada. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Nasıl? Zümra, heyecanlı mısın?
Biraz var tabii.
Var değil mi?
İlk defa çünkü çıkıyorum ekrana.
İlk defa çıkıyorsun.
Evet.
Daha önce hiç televizyon programı... Ne iş yapıyordun? Ne yapıyordun?
Ben öğrenciyim şu anda.
Nerede öğrencisin?
İstanbul Aydın Üniversitesi.
İstanbul?
Aydın Üniversitesi.
Ay, ne olmayı düşünüyorsun? Ne olacaksın?
Benim bölümüm internet gazeteciliği ve yayıncılığı. Medya ile ilgili.
Evet.
Televizyon, radyo, gazete tabii ki ağırlıklı. Ben de bir özel kanalda stajımı yaptım. Spiker olmayı isterim.
Spiker olmak istiyorsun.
Evet.
Zümra.
Evet.
Irak'ın başkenti neresidir?
Lübnan.
Lübnan.
Ah pardon.
Irak. Maalesef Irak'ın başkenti Lübnan.
Ben de Arap'ım yani aslında. Anne tarafım Arap'tır benim.
Arap'tır ama onlar heyecandan mı oldu?
Ama heyecandan evet.
Hatırladı mı peki?
<laughs> Hayır, hatırlayamıyorum.
Hatırlayamadım. Irak. Ya sen söylemeyeceksin.
Hayır, çok acele ettiniz bence.
Neye acele ettin?
Yani biraz düşünebilir, yanlış cevap verdi ama.
<laughs> Hemen partnerini
Yani bu bize
Bravo!
koruyor.
Sahipleniyorsunuz hemen. Bravo, bravo.
bence düşünseydi doğru cevabı bulurdu. Yani.
Bir şans
Düşünse
Evet, bir 5-10 saniye düşünseydi doğru cevabı bulurdu.
daha verelim mi?
5-10 saniye düşünseydi.
Evet.
Bir şans daha vereyim mi?
Bence verin, evet.
Düşündün mü?
Musul geliyor aklıma.
İran, Musul.
Musul. O da yanlıştır herhalde. <laughs> Şu an hiçbir şekilde aklıma gelmiyor.
Alican biraz daha düşünsün mü?
Vallahi siz bilirsiniz artık ben. <laughs>